Ha.
Kalk. İyi misin?
O kadar çok ilaç verdiler ki kafamı kaldıramıyorum. Bütün gün burada bekledin. Hı?
Ben de kendime neden bunu yaptığımı açıklayamıyorum doğrusu.
Bence artık gitmelisin Serap.
Fatih burada... Burada senin yanındayım ama verdiğim ifadeyle ilgili kararım...
Değişmedi. Biliyorum. İmzalamayacaksın ifade. Önemli değil. Bilmeni istediğim bir şey var benimle ilgili. Ben suçluyum Serap. Suçlu. Selim haklı. Kirlenmiş bir adamım ben. Keşke böyle olmasaydı ama değiştiremem bunu. Benim buradan iki tane çıkış yolum var. Ya kelepçeyle ya da uçup giderek.
Böyle şeyler söyleme lütfen.
Bilmeni istediğim bir şey daha var. Ben katil değilim Serap. Eğer o görüntüler silinmemiş olsaydı bunu herkes, Selim de herkes de görecekti zaten. Ben her şey olabilirim Serap. Ama katil değilim. Kapısında beklenmeyecek bir adam olduğumu öğrendin artık. Yalancı, sahtekar bir adam. Ama sana karşı hislerim hep gerçekti Serap. Bu ilaçlar sersem gibi yapıyor adamı. Hava ne kadar güzel. Güneşli. Pırıl pırıl. Tam uçup gitmelik bir hava. Ay. Ay. Ha. Yorgunum. Biraz müsaade eder misin?
Dinlen. Dışarıdayım.
Resmen uyardılar o zaman Fatih'i. Nasıl insanlara bulaşmış bu adam ya?
Yok, bayağı ciddi. Çok ciddi uyarmışlar hem de yani.
Ya hiç bu kadar da böyle pis işlere bulaşacağını tahmin edememiştim yani.
Yok, bence tahmin etmiştin. Kendine haksızlık etme. O Bedri olayını söyleyen sensin. Anlaşma teklif etme fikrini veren sensin.
Nasıl peki durumu? Ben bir gidip görsem mi ki bilemedim ya.
Bir şey yok, sarsılmış. Bence bu mesele sonuçlanana kadar yaklaşma bile lütfen. Tamam.
Nasıl sonuçlanacak?
Vallahi var planım.
Ne zamandır?
Vakfın seni beklerken aklıma bir plan geldi.
Sen bir yandan çiçek toplarken bir yandan davayı mı düşünüyorsun? Etkilendim. Merhabalar, ben avukat Canan Kara.
Merhaba.
Naide Bulak'la görüşecektim.
Kontrol ediyorum. yüz dört numaralı oda.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Şans dile.
Tamam, işin bitince ara beni, buralarda olacağım.
Mesaj atarım.
Sen hala burada mısın?
Ne oldu, beni kontrol etmeye mi geldin?
Burada bir işim vardı ama iyi oldu sana denk geldiğim. Konuşmak istiyorum seninle biraz. Sabah konuşamadık da Kaan vardı yanında.
Selim, ifadeni imzalarken düşün dedin. Düşündüm.
Ve?
Uyarılarını ciddiye almaya karar verdim. Selim, imzalamayacağım.
Güzel, doğru karar.
Sağ ol. Bu kağıt parçasını imzalamış da olabilirdim.
Sabah Fatih bana teslim olacaktı.
İfademi geri alacağımı biliyor, o yüzden mi?
Tam olarak öyle değil.
Peki.
Vicdan azabı yapma. Bunu bir vicdan meselesi haline getirme. Bu yaşananların senin verdiğin kararlarla bir alakası yok. Serap, hala adamın kapısının önünde bekliyorsun.
Bekleyecek başka kimsesi yok.
Karakola verdiğin ifadeyi de sakın geri çekme.
Neden?
Fatih'le ilgili başka planlarım var. Orada verdiğin ifade yeminli bir ifade değil. O yüzden ceza da almayacaksın.
Serbest mi bırakacaksın? Kafam karıştı.
Fatih şimdi nasıl? Sabahkinden daha mı iyi?
Uçmaktan falan bahsediyor yani, aldığı ilaçların etkisi herhalde. Bir dakika. İfademi geri alacağımı bilmiyor.
Ne demek bu?
Kendine bir şey yapacak.
Fatih.
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın. Yaklaşma Selim, böyle olmaması gerekiyordu. Böyle bitmemesi gerekiyordu. Ben böyle olsun istemedim ama bitmemeliydi. Yeter, tamam bitti.
Fatih, daha bir şeyin bittiği falan yok. Saçmalama, bırak şunu ya.
Fatih lütfen yapma bunu.
Yapayım da ne yapayım? Nereye gideceğim ben Serap? Bitirecekler beni, öldürecekler diyorum sana, anlamıyor musun?
Fatih'im şunu bir elinden bırakır mısın lütfen? Sen kendini öldürecek yapıda bir adam değilsin. Yapma şunu, bırak.
Hayatım bitti diyorum size, anlamıyor musunuz siz beni ya?
Fatih.
Öldürecekler beni diyorum size.
Fatih Selim'i dinle lütfen. Bak biraz önce bana ifadeni geri almanı istemiyorum dedi.
Herkes. Serapcığım sen de lütfen. Bir dışarı çıkabilir misiniz? Biz bir konuşalım Fatih'le.
Boşuna konuşmam bir şey değiştirmeyecek diyorum sana.
Lütfen. Hah, kapıyı da kapatın.
Bak yaklaşma.
Ben seni vazgeçirmeye çalışmayacağım Fatih. Sadece konuşalım. Mantıklı iki insan gibi oturalım konuşalım. Ben şimdi işim gereği o kadar çok otopsiye girdim çıktım ki, o kadar çok böyle vaka gördüm ki sana önümüzdeki beş dakika neler yaşayacağını anlatacağım. Şimdi bak, gırtlağına bu cam parçasını dayadın ya, atar damarını kestiğin anda buradan kan fışkırmaya başlayacak bir kere. O kan fışkırmaya başladığı anda müdahale edemeyeceksin ona. Biz de müdahale edemeyeceğiz. Müdahale etsek de işe yaramayacak. Çünkü o atar damarı tekrar bağlamanın mümkünatı yok. Kan kaybederek ölmek bildiğin herhangi bir ölüm şekline benzemiyor. Kafana silah dayamakla ya da kendini camdan aşağı atmakla kıyaslayamayacağın türde bir ölüm. Bu beş dakika boyunca ölümünü yaşayacağın anlamına geliyor. Yerde kıvranacaksın ve o beş dakika içinde kendi kanında boğulurken Fatih'ciğim şunu düşüneceksin. Beş dakika öncesine gidebilseydim keşke. Yalvaracaksın ama mümkün olmayacak. Ve kan kaybede kaybede öleceksin. Eğer birinci tercih yapacaksan çıkacağım. Kapıyı kapatacağım ve hiç kimseyi içeri almayacağım. Güven bana. Ama ikincisini tercih edeceksen oturacağız, konuşacağız. Çünkü sana anlatacağım şeyler var.
Serap'a ifadesini çekmemişsini söylemişsin.
İşte bak, konuşacağımız şeyler var. Sana söyleyeceğim çok acayip şeyler var.
Tamam tamam. Önce ne olacağını söyle.
Okey. Seni serbest bırakacağım bir kere. Çünkü sen serbest kaldığında benim daha fazla işime yarayacağını düşünüyorum. Kararım bu şekilde olacak.
Hani ifade istiyordun, asgari ceza?
Oğlum bir saat bile kalmayacaksın cezaevinde.
Nasıl olacak bu ya? Nasıl yap ne, ne yapacağım ben peki?
Halil Sadi'yi tutuklamamda bana yardımcı olacaksın. Birlikte Halil Sadi'yi tutuklayacağız. Yanında çalışacaksın. Daha doğrusu bana çalışacaksın.
Çok daha tehlikeli bir şey bu.
Tehlike mi? Ulan gırtlağına cam <laughs> parçası dayamış bir adamsın. Hangi tehlikeden bahsediyorsun? Hiçbir şey bundan daha tehlikeli olamaz. Üstelik seni buradan dışarı bıraktığım anda, serbest bıraktığım anda asla hiçbir şekilde şüphe de çekmeyeceksin.
Hapse girmeyeceğim. Söz mü?
Bir saat bile kalmayacaksın hapishanede. Söz. Sen benim okul arkadaşımsın lan.
Her şeyi yaparım. Vallahi yaparım.
Hadi ver.
Ahmet, bu işin peşini bırakmayalım. Sen kesinlikle ve kesinlikle burada kal. Yani buralarda kal. Çok içeriye de çok girme çıkma. Birazdan anasıydı, babasıydı, akrabasıydı buraya akın edecek. Dolduracaklar burayı. O yüzden sen burada olursan tek ayağımız, tek gözümüz burada olsun bizim. Gözlemleyelim. Babasına söz verdim bu çocuğun ben.
Tamam. Sen merak etme, ben de o iş.
Akgün.
Hayda.
Nasıl o? Durumu iyi mi?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gidip kardeşine mi müjdeleyeceksin? Ne yapacaksın?
İyi, iyi olduğunu duymam lazım.
Kalbi atıyor. Ama hayati riski hala devam ediyor fazlasıyla.
Bir şey yapayım ben. Bir şey söyle bana. Samimi söylüyorum ya.
Sen ne yapacaksın? Sen yalnız mısın? Senin kardeşin nerede? Hmm.
Akgün.
Akgün.
Dur bakalım.
Akgün.
Akgün. Akgün dur.
Akgün sakin. Şş.
Akgün rahat bırak onu.
Bana bak bana. Akgün sakin.
Dışarı bir çık bakayım sen.
Akgün rahat bırak onu.
Bana bir konuşuyorum, bir şey yapmıyorum. Bana bak. İçerideki çocuğun halini gördün mü? Lan sen can almanın ne demek olduğunu biliyor musun? Bana bak! Aç lan kapıyı! Sen can almanın ne demek olduğunu biliyor musun? Sen nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Kan akıtmanın ne demek olduğunu biliyor musun sen? Sebebi olduğun manzarayla karşı karşıya getireceğim seni içeride.
Akgün.
İn aşağı, içeri gideceğiz beraber. Gir koluma, in aşağı!
Ya tamam rahat bırak onu. O ne kadar suçluysa ben de suçluyum. Ne yapacaksan bana yap. Yap bana. Bırak onu.
Bana bak bana. İn lan şu arabadan. Lan in şu arabadan da beraber şu içeriye bir gir- girelim. Şu manzarayı bir gör lan artık. Bana bak bana. İn lan.
Kazaydı. Kazaydı. Kazaydı tamam mı? Sadece abime kendini göstermek istedi ya.
Duygulanmam mı lazım?
Bak. Herkes bu çocuğu itiyor. Bir tek ben tutmaya çalışıyorum onun elinden. Görmüyor musun halini ya? Bir bak şu çocuğa bak. Ne olacak şimdi o buradan çıktı. Ne olacak? O iyi olacak mı?
Ya sen içerideki çocuğun halini biliyor musun?
O çocuk...
Gördün mü içerideki çocuğun halini? Ha? Hı? Madem bunun bakıcılığını yapıyorsun Cemre Sancaktar, o zaman işini iyi yap. Dua et de o çocuk yaşasın. Yoksa senin bu ikizin yalan.
Hadi gidelim Akgün.
Aslan İlker, işte adamımız bu. Bu herifin Beykoz'da bir tane otogalerisi var, lüks bir galeri. Bu Yiğit Mertoğlu'na da çok yakın olduğu için sevkiyatın nereden yapılacağını bilen birkaç isimden biri.
Çok fazla yasa dışı işi var. Buradan çok fazla para kaldırıyor. Bunları da tabii ki bu galeri sayesinde aklıyor. Ee, senin Cihan'ı inandırabilmen için bizzat gidip bu adamdan bilgiyi alman lazım Akgün. Sen hayırdır? Burada mısın Akgün? Burada mısın? Evet.
Sancaktar'ın bu işe gönlü yok. Ama eyleme katılacak. Sadece benden haber bekliyor. Yani durum bu. Şu an buraya geldik onlar.
Tamam, o zaman işe koyulacağız. Ee, adamın peşine düşeceğiz. Koz olarak kullanabileceğimiz bir şey, bir sır, bir gizli bilgi var mı? Onu öğreneceğiz. Ondan sonra aksiyon alacağız. Sen adamın karşısına çıkacaksın.
Bu evre ne kadar sürer müdür hanım?
Onu bilemem. Bu işlerin ne kadar zaman alacağı belli olmaz.
Bizim o kadar zamanımız yok. Hemen halletmemiz gerekiyor. Olmaz öbür türlü.
Sabretmeyi öğreneceksin Akgün.
Olmaz, doğru söylüyor. O kadar zaman ne yapacak bu çocuk? Sancaktarlarla arası açılır.
Savcım haklı. Zaten bizim sancaktarla çok bir aramız yok. Öyle kalıcı değil yani, geçici bir ilişkimiz var. O yüzden meseleye uyanmadan bu işi çözmemiz lazım. Acil.
Soner ne güne duruyor pardon. Soner'e yakınsan Cihan'a da yakınsın demektir.
Evet aslında haklısınız. Ama Soner Naz'la evlendiği için ailesiyle araya mesafe koydu. Hatta kopmak üzere. Kopmayacağına da garantisi yok. O yüzden orası yalan. Ben sana söyleyeyim. Ben bu akşam çıkarım Aslan'ın karşısına.
Efendim anlamadım.
Bu akşam diyorum Aslan'ın karşısına çıkarım ben.
Neyle gideceğim pardon? Tencere tavayla mı? Elinde kozun yok, hiçbir şey yok. Nasıl çıkacaksın adamın karşısına?
Doğaçlama takılırım işte, bizim çocuklar alırım yanıma giderim ve uğrarım yanına bir. Alırım bilgiyi çıkarım oradan tertemiz. Her zaman yaptığım şey ya.
Ah, Allah Allah, ben katiyen izin vermiyorum, bunu bil.
Ya Sara Hanım bir sal artık beni de çözeyim şu meseleyi ya.
Oğlum bir saçmalama Allah aşkına, bir saçmalama. Ne yapacaksın? Kendini mi öldüreceksin ya? Doğaçlama yapacakmış da bilmem neymiş de.
Peki, madem bu kadar heveslisin Akgün, bir tek şartla izin veririm. Sabah bizim çocuklarla gidersin operasyona. Taktik timi yanında olur. Başka türlü izin vermem.
Tamam anlaştık. Selametle o zaman. Haberinizi bekliyorum savcım.
Destek için teşekkür ederim. Akşam yedide unutma.
Ne?
Yemek yedide. Akgün! İyi misin sen?
İyiyim, niye?
Ne bileyim ben. Hani içeride bir huzursuzluğun, bir sabırsızlığın, yolunda gitmeyen bir şeyler yoktu.
Yok, yanlış çıkarımda bulunuyorsunuz. Yolunda gitmeyen ne olabilir ki? Yani gayet iyiyim.
Ne bileyim, her şey olur. Babanla problem olabilir, kız meselesi olabilir. Olur oğlu olur.
Siz burada kafada mı açıyorsunuz? Yoksa savcım mı yolladı? Git bir sor neyi var diye.
Ne min...
Allah aşkına.
Ne? Ya Allah.
Allah aşkına.
Ya ne münasebet ya.
Savcım mı yolladı?
Hayır ya, ben kendim soruyorum, olamaz mı?
Estağfurullah. İyiyim ama ya yani. Vallahi bomba gibiyim. Müthişim, muhteşemim. Çıkacağım gideceğim şimdi.
İyi tamam, peki. Ama bir şey olursa da bana söyleyebilirsin, biliyorsun değil mi? Direkt gel bana söyle yani. Savcına gü- güvendiğin kadar bana da güvenebilirsin.
Allah Allah.
Ne oldu ya, niye gülüyorsun? Akgün, ben gerçekten senin çabanı takdir ediyorum. Bağlılığını görüyorum.
İçeride gözünü korkuttuğum için böyle konuşuyorsun benimle şu an.
Allah Allah, ben senden korkar mıyım sence? Bir düşün. Akgün, gerçekten. Senin sağduyuna güveniyorum. Bunun için söylüyorum. Samimiyetle söylüyorum bunu. Hatta savcınınkine güvendiğimden daha çok güveniyorum diyebilirim.
Savcıma biraz haksızlık etmiş olmuyor muyuz yalnız?
Yo, hayır, niye haksızlık edeyim? Soner'le Naz'ın nikahını ona söylemedin. Öğrendiğinde onu sen sakinleştirdin. Belki de koca bir operasyon patlayacaktı. Senin sayende kurtardık. Yanlış mıyım?
Siz boş zamanlarınızda bir araya gelip benim dedikodumu mu yapıyorsunuz?
Ya sen böyle devam et. Beni dinle.
Tamam, selametle.
Uzun zaman oldu savcı. Çok şey yaşandı. Bedeller ödendi. Sen de en ağırını ödedin. Başın sağ olsun. Canan Hanım gerçekten de bulunmaz bir insandı. Yani şimdi böyle seninle yüz yüze bakıyoruz. Eğer kaybında benim bir dahlim olduğunu düşünüyorsan yüzüme bakmazsan anlarım ben.
Canan'ın başına gelenler iki kişinin sorumluluğunda. Bir, o tetiğin arkasında duran kişi. İkincisi benim. Zamanı gelince bu işin sorumluları hesap verecek Selçuk Taşkın.
Halil Sadi kansızı bu işin arkasındaki ama biri de onun nefesini kesti herhalde, yoksa şoktan çıkardı piyasaya.
Şimdi gelelim sana. Sen şimdi bu Soner denen çocukla hiç görüşmedin öyle mi?
Öyle.
Nişanına gittin. Sen içeri girdin. Seni gelip nezarethanede ziyaret etmedi. Halini hatırını sormadı. Öyle mi?
Yok.
Yok ha? İn lan aşağı.
Savcım bir dur Allah aşkına bir dur. Ne olur bir sakin ol ya.
İn ulan aşağı in soytarı.
Ya sen...
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha? Hadi bu kadına yalanını yutturdun. Ben yer miyim oğlum bu yalanı?
Ya kalk, çocuk yok senin karşında. Düzgün konuş benimle ya, Allah Allah.
Çocuk yok karşımda. Adam mı oldun?
Evet aynen öyle.
O zaman bana çocuk gibi yalan söyleme. Oturalım adam gibi konuşalım. Soner sana ne söyledi?
Ya geldi. Mahkemenin çıkışına geldi, tamam mı? Geldi, bu işte benim bir parmağım yok dedi. Sonra benden bir iş için yardım istedi. Olmaz dedim, kabul etmedim. Yolladım gitti.
Yolladın.
Bak Soner'e tezgah kuramam, benden böyle bir şey isteme sakın.
Ne demek tezgah kuramam lan? Ulan biz bu işe niye girdik ulan?
Savcım bu çocuk bak hayatını koydu. Ben hapisten kaçarken el uzattı bana. Babam bugün hayattaysa Soner'in sayesinde. Soner olmaz. Soner'in arkasından ben iş çeviremem. Soner olmaz, yeter ya.
Bak sen adam seç diye biz bu işe girmedik. Duyuyor musun beni? Sen adam seç diye biz bu kadar adamın arasına dalmıyoruz. Soner abisine biat etmeye başladığı gün kendi tarafını seçti. Bitti. Artık onlardan biri o. Bizim kovaladığımız, arkasına düştüğümüz adamlardan biri.
Başka bir yolunu bulurum ben. Soner olmaz. Soner'e ihanet edemem ya ben. Soner'e ihanet edemem.
Bana mı ihanet edeceksin?
Aşağı savcım aşağı ne diyorsun ya? Aşağı ne?
Ne o zaman? Soner'e ihanet edemeyeceksen eğer bana ihanet edeceksin.
Savcı doğru söylüyor.
Ya baba.
Bu işte adam seçmek olmaz oğlum. Bu gemileri yaktıysan içindekileriyle birlikte yakacaksın. Ya da kendini yakacaksın.
Kararını şimdi vereceksin. Bak şu anda. Şimdi hemen kararını vereceksin. Yolumuza bakacağız.
Tamam.
Ne tamam?
Tamam şimdi arayacağım, söyleyeceğim. Yarın geliyorum diyeceğim. Ne isterlerse de yapacağım, tamam mı? Kabul müsünüz? Tamam. Soner ya, Soner!